altıncı Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Sayfa kırk Cevabı. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altıncı Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Sayfa kırk Cevabı. bir. Hayatınızdan şefkat ve merhametle ilgili davranış örnekleri bulunuz. Cevap, şefkat bir değer ki tüm değerleri kapsar. Kişiyi sorumluluk sahibi, dürüst, adil, hoşgörülü ve duyarlı yapar. Bu yüzden şefkat, karakter eğitimi çalışmalarımız için en üst değerdir. Neden mi? Çünkü şefkatin olduğu yerde şiddet olmaz. Şefkatli insan kendinin ve başkalarının yararına çalışır. Kendine ve başkalarına zarar verebilecek her şeyden kaçınır. Şefkat, her şeyi ve herkesi yaratandan ötürü sevebilmektir aslında. Sevdiği incinmesin diye de davranışlarına, sözlerine yön verebilmektir. Bırakın bir insanın kalbini kırmayı, herhangi bir cansız eşyaya bile zarar vermekten fersah fersah uzak durabilmektir. Evet, şefkatin olduğu yerde şiddet olmaz. Şefkat yarardır, şiddet zarar. Şefkat sevgidir, şiddet hep yalnızlığa uzar. İkinci, dünya, ahiretin tarlasıdır. Sözünden ne anlıyorsunuz? Cevap, dünya ahiretin tarlasıdır. Nasıl ki insanlar tarlaya ektiklerinin hasadını günü gelince yapıyorlarsa, dünyada yapıp ettiklerinin karşılığını da ahirette göreceklerdir. İnsan, dünyada iken iyilik yaparsa karşılığını ahirette cennet olarak görülür. Ancak insan kötülük yaparsa ahirette karşılığını cehennem olarak görür. Üçüncü, sizce insanların sahip olduğu iyi huylar nelerdir? Örnekler veriniz. Cevap: Yalan söylemez, kimseyi aldatmaz. Kul hakkı ve haram yemez, helal kazanç ve gelirle geçinir. Emanetlere hiyanet etmez, ehil olmadığı başkanlığı, memurluğu, makam ve mevkiyi kabul etmez. Rüşvet almaz ve vermez. Haksızlık ve adaletsizlik yapmaz. Kendisinin ve yakınlarının aleyhinde de olsa doğruyu söyler, doğru şahitlik yapar, doğruyu tutar ve destekler. dört. Peygamberimize olan sevgimizi ve bağlılığımızı sizce nasıl gösterebiliriz? Cevap: Peygamber Efendimiz'i, siyavı, niçin sevmeliyiz? Kısaca Efendimiz, bizlere uyarıcı olarak gönderilmiş ve her yönüyle bize örnek bir kişilik olmuştur. Bu yüzden onu sevmeliyiz. Ona olan bağlılığımızı, onun yolundan giderek, sünnetine sahip çıkarak, adı anılınca salavat getirerek gösterebiliriz. Beşinci Peygamberimizin ismi anılınca sallallahu aleyhi ve sellem denilmesinin sebebi nedir?
Cevap, Peygamber Efendimizin ismi anılınca ona salavat getirilir. Çünkü Peygamberimiz bir hadisinde, kim ki, yanında anılırım da bana salatü selam getirmezse, o kimse cennetin yolunu bulamaz. Taberani buyurarak adı anılınca salavat getirmemiz gerektiğini ifade etmiştir. altıncı Sınıf Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa kırk ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.